Cehennem Aslanı kanalından selamlar dostlar. Mobil Ark Single Player serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Öncelikli olarak sesi biraz indirelim. Umarım böyle iyidir. Bir tane Doedicurus, bir de Ankilo lazımdı bize. Ama sağ alt tarafta 85-80 civarı, yani Otçul Adası dediğimiz yerde bir tane 300 level Bronto gördüm. Elimden kaçırmamak için ona gideceğim. Onu teyimleyeceğiz sizinle beraber. Bronto bizim işimizi gerçekten iyi görecek bir hayvan. Öncelikli olarak yanımıza neler alacağız? 45 tane bayıltıcı okumuz var. Yetersiz kalacak bize. 70 tane de bundan var. Bayıltıcı ok. 10, 15 tane daha yapalım, bize yeter. Bu arada reklamdan 1000 hasarlı kafalık çıktı. Dungeonlar için bize lazım olacak. Ki buradan dungeon'a girer miyiz bilmiyorum. Dungeon'a serverdan gireceğiz. Bizim serverımız var. Cehennem PvE gelmek isterseniz gelebilirsiniz. Başka neye ihtiyacımız var? 60 tane. Bir de şey alacağız yanımıza. Mehoberi 300 level bir tane Bronto Onyx ile 140 Mehoberi falan yiyor da. Ben hepsini alayım. Kayıt alıyor muyuz bu arada? Alıyoruz. Gidelim. Bir de arkadaşlar videolarımızı izleyenlerin %70'i daha kanala abone olmamış. Kanala abone olup bize destek verirseniz çok seviniriz. Sizin desteğinizle büyüyoruz. Yani videolarımızın hepsi, hemen hemen hepsi bilgi amaçlıdır. Makara video atmıyoruz. Bu arada hastayım, kusura bakmayın. Sesim falan kötü çıkabilir. İnternet kapalı diye şey yapmıyor değil mi?
Heh. Hatta şöyle göstereyim. 300 level 37.000. Yani ancak 50 tane 60 tane yeter. Gel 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 gel. Gel. Bu arada Epic'te oynuyorum. Bu videomuz Epic'te olsun diye uğraştım da biraz kasacak sanırım. Düşürebilirim. Sen pasifte kal. Pasif tamam. Lan. Selamun aleyküm. Epic'te oynanılmıyor arkadaşlar. Düşük orta. Hadi böyle yapsam. Heh. Kaç torpor verdik öncelikle? 9. 9K. Seri seri bayıltalım çünkü kaçacak daha bu. Bir de bu Bronto'yu ikinci defadır bayıltıyorum. Lan. Bir defa yayında bayılttık. Twitch'te yayın açıyoruz. Twitch'te bayılttık. Kayıt almıştım bayıltmadan önce. Eski kayda geri döndüm. Bayılttığım kaydı sildim. Tekrardan bayıltıyorum şu an. 37. Sanırım 35, 30'da kaçmaya başlayacak. 30 ok. Ya da kaçıyor şu an.
Valla delik deşik oldu. Hı. Bu arada base'i buraya kuracağım. Giga falan alırsak, eğer gigalar ışınlanmazsa karşıda bırakacağım gigayı da. Fazla vurmayalım da leveli düşmesin. Bayıl. Bayıldım. Tamamdır. Arkadaşlar brontolar en güzel burada temleyebilirsiniz. Nasıl diyecek olursanız burada sürekli 4 tane bronto spam oluyor. Yani single player olsun, server olsun, hepsi aynı. 10 kilo 40 level. Buradaki brontoları kesiyorsunuz. Ben öyle yaptım, 300 level çıktı. Kesiyorsunuz, 5-10 saniye sonra yenisi çıkıyor. Yenisi çıkınca haliyle random levelleri geliyor. Yani mesela ilk 200 çıktı, daha sonra 250 çıkıyor, 100 çıkıyor. 300 level max level çıkana kadar hepsini keseceksiniz. Bakın onu bayılttım diye yenisi çıktı. Bu kaç level? 190. Şimdi bunu kessem bunun yerine başkası çıkacak. O da 200 üstü olacak büyük ihtimal. Neyse biz bu arkadaşı alalım da. Hoppala. Çok yüksekte duruyor ya. Şöyle yapsak. Şöyle. Şöyle. Gelmiyor. Peki. Şu an girebiliyoruz içine. Tamamdır. O zaman bize ne lazım? Bize yatak lazım. Uyanmaz zaten. 2-3 defa uyusak yeter. Derimiz var, lif. Kuşta lif yok, bunu biliyoruz.
Bir de seste cızırtı falan varsa kusura bakmayın. Kulaklık bozuk. Hastayım yani. Dışarı çıkamıyorum doğru dürüst. Yeterlidir. Bir tane yatak lazım zaten. Deri lazım. 100 yataklık lif topladım. 100 demeyelim de 3-4 tane. Yani bir tane için. Gel bakayım. Nerede? Hı. Uyu bakalım koca olan. İnşallah gecedir. 150. Uyu desem. Su mu lazım? Kanka 180. Pterodonları da buradan alabilirsiniz. Buradaki pteraları arbaletle falan kesip kesip durursunuz, yenisi çıkar. Ne alaka şimdi? Arkadaşlar video uzamasın diye şey yapacağım. Durduracağım burada. 2-3 defa uyuduğum zaman tekrar videoya geçeceğim.
Bir de şunu göstermek istiyorum. Arge ile Alpha Rex kestim. 40 mıydı 49 muydu neydi, öyle bir levele sahipti. Arge'nin son durumu bu şu an arkadaşlar. Ayrıyeten Bronto'nun eğeri sanırım şey istiyordu, metal istiyordu. Bro. Demircide yapılıyor. Demirciye gerek yok. Argentavis her şey demirci. 40 metal istiyor aynen. Geçici bir tane rafineri yaptım. Yukarıda metal var zaten. Oradan metal kastım biraz. 48 tane. Yeteri kadar yaptı zaten. İki defa uyudum. Bu üçüncü oluyor. Haydi bismillah. Şimdi kaldıracağız arkadaşı bakalım. Gündüz olsaydı azıcık be. Yine uyuyabiliyor muyuz? Açsın. Açız, açız. Su içelim biraz. Su, su. Bir dakika, kayıt alıyor muyuz? Alıyoruz. Uyuyamıyoruz değil mi? Ha, uyuyabiliyoruz. Eyvallah. İnşallah gündüz olmuştur. Bu 4 oluyor. İdare eder. İdare eder. Bronto. Açlık. Mis. %0.9. Bu her türlü böyle kalkar. 448 level falan olur yani. Metaller bitti zaten. Seni şöyle alalım. Babuş. Metaller nerede? Ne istiyorsun? Leaf. Daha da istiyor musun? İstiyorsun. Artık istemiyoruz. Ayrıyeten ses bozuk olabilir arkadaşlar. Benim sesim. Kulaklık sorunlu. Yapacak bir şey yok. Yüzde kaç? 36, 39. İyi gidiyor.
Şimdilik lazım değil. Ağırlığa gerek yok. Sana hiç gerek yok. Siz kalın. 100 taş. Sen de git. Tinto, sen ne arıyorsun? Sen de çöpsün. Son durum 77. 89, 90. Aynen 449 level olarak kalkacak. Single player'da direkt öyle almayın arkadaşlar. O evcilleştirme verimi artı 149 seviyeyi biraz düşürün. Server'da düşürün. Single player'da değil. Nice. Gel bakalım. Gel bakalım, çıkabilecek misin? Dipsiz. Borazan. Ben sağlığı. Bunda bir iş var. Dün evcilleştirdim. Sağlık yani canı 35K falandı. Ağırlık tamam neyse de. Hatta fiziksel hasar da neyse. Sağlığı bugün baya düştü. Dün 35 falandı yani. Ama iyi kokuyor yine de. Neye ne geliyor? Sağlığa gerek yok zaten. Dayanıklılık belki veririz. Önce hasarını biraz arttıralım. Hayvan keseceğiz. Oho. Borazan gibi maşallah.
Yıldız kesmek kesin. Yürüyebilseydik kesin de. Yok ya Paris, ben bunun hızını arttırırım. Böyle olmaz. Dalga geçiyor. Bronto kaç level bunun? Ve Bronto diyorum. Tamam tamam, sevinmeyi bırak. 80 level. Hızlı da gitti. Kaçtı? Neyse. Bu videomuz da bu kadar arkadaşlar. Ben daha sonra bunu kasarım. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Dostça kalın.